Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyorum. Keşke yapmasaymışım, şaka yapıyorum. <clears throat> Bugün her zaman gibi arkada ekran var hocam. Onu da izleyin bir zahmet yani. Onun ee, o, o sıra olsun artık bir zahmet. Bugün <clears throat> hem kanal durumuna bakacağız hem de sizin attığınız saçma sapan e, sorulara cevap vereceğim. Az soru var ama sorun değil. Ben yine de biraz uzatmayı deneyeceğim. E, o zaman başlayalım amına koyayım. Bir de yüz abone için teşekkür ediyorum. Onun için de yayın açmıştım. Galiba fazla kişi gelmedi ama sorun değil. O zaman hemen başlayalım moruk. İlk sorumuza başlıyoruz. İlk sorumuz şöyleymiş. Kanalı açma amacın neydi? Şimdi bu kanalı açma amacım biraz farklı. Yani kanalı açma nedenim böyle para kazanmak için değil. Ayıp oluyor şimdi yani. Ben dolar mı alayım, euro mu alayım? Neyse ona boş verin abi. Ee, çünkü onunla değil. Kanal açmak amacım zaten eğlenmekti. Genelde böyle çok Suspects Suspects Mystery Mansion var. O oyunu oyun zaten videolardan da görmüşsünüzdür. O oyunu çok oynuyordum arkadaşlarla ve biri demişti ki YouTube kanalı aç. Sen çok komiksin. Aa ben komik değilim, lütfen yalan atmayalım, bak çok yalancı bir ülkeyiz. Ondan sonra dedim tamam ben bir açayım hadi bakayım, bak yine ben bir boka yarayamayacağım. Ya bu kanal bir boka yarayamayacak ama olsun hadi açayım, belki bir şansımı deneyeyim dedim. Açı, açtım da abi. Şu an bu kanalda açık yüz beş aboneye sahibiz. Herkese, herkese bu destekten dolayı teşekkür ediyorum. Yani bu kadar desteği, yani bu kadar aboneyi toplamak hiç kolay değil ha. Vallahi kolay değil lan. Biraz araya ayıp oluyor. Neyse. Yani vallahi bir şey diyemiyorum. Gerçekten yüz abone benim için çok değerli bir şey. Yani böyle az abone olabiliriz. Tamam, o normal. Ama bu kadar aboneyi toplamak harbiden beni de şaşırttı ve mutlu etti. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum yani. Biraz daha destek çıkalım da iki yüz aboneye çıkalım beyler, hadi. Hadi. Hadi hadi biraz daha çıkalım, hadi hadi hadi. <laughs> Hadi hadi. Neyse o zaman ikinci sorumuza geçelim. Ne yapalım oğlum? İkinci sorumuz şöyleymiş abi. Kanalı ne zaman açtın? Ama şimdi sen insan mısın abi? Sen insan olmak? Ulan zaten hakkımda yazıyor ya amına koyayım, oraya baksana. Neyse arkadaşlar, bu soruyu atlıyorum, zaten cevabını da verdik. İkinci soruya geçiyoruz. Buna yine aynı kişi atmış. Zakura Chan. Bakın Discord sunucuma katılın falan alın. Neyse devam ediyoruz. İlk videonu kiminle çektim? İlk videoda kimler vardı lan? İlk videoda Doğru çekmiştik. Ee, o videoda da şey vardı. Onur Alp, Doruk, ben ve Mustafa. Mesihci Metin de vardı galiba. Emin değilim. Bir, ama o kişiler vardır. Eğer biri de eksik olabilir. Bilmiyorum. Emin değilim. Ama eksikse bilmiyorum abi. Vallahi o videoya bakın. Bak çok güzel video değil. O, çok güzel olmayabilir. Ama bakın abi bak. Montajı moruk. Çok montaj değil ama işte siktir. <laughs> Hadi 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 hadi. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz Mukman diye biri sormuş. Ya şu soruya bakar mısın?
Senin ananı bacını.
Okulda hiç altına sıçtım mı ne abi, senin sorucun. Neyse devam ediyoruz. Çünkü sorunun cevabını vermeyeceğim. Hocam şimdi ben okuldayken ilkokulda hadi şöyle mi öyle yapıp da böyle böyle yapıp da. Neyse hocam gerçek cevap vereceğiz, yapacak bir şey yok. Şaka yaptım, vermeyeceğim amına koyayım. Özel hayatımı niye söyleyeyim size orospu ço- Neyse o zaman son sorumuza geçelim. Bakalım o nasıl bir soruymuş. Hemen geliyor. İste gelsin. Zakuwo ismi nereden gelmiş? Böyle bir soru geldi. <clears throat> Very good. Şimdi sor- soru güzel. Yani soru bana göre güzel. Şimdi bu zakuwo ismi nereden geldi? İlk öncelikle ben bunu bir oy- uygulama var. Oradan adım yapmıştım. Rastgele yapmıştım bu arada. Dedim böyle bir biraz at değişikliği mi yapayım demiştim. Böyle böyle at, böyle saçma sapan aklıma geldi. Böyle bir at koydum. Ve dedim acaba ben bunu diğer oyunlarda da mı koysam? Ve koydum da abi zaten. Çok güzel de gözüküyor. O yüzden bunu YouTube'da da koymaya karar verdim. Zaten bir Suspect Mystery Mansion'da oyunumun kullanıcı adımın ismi zakuwo X'ti. Ama burada zakuwo. X yok. Orada X'in değeri var. Burada X'in değeri yok. O yüzden kusura bakma abi. Bir de Discord bitti. Şimdi YouTube'dan canlı yayından gelen bana birkaç yorum gelmişti. Hatırladığımı yapacağım. Yani fotoğrafı olmayanlara söyleyeceğim. Fot- bir tanesi de etkinlik ne zaman olacak? Abi sen etkinliğe katılmıyorsun. Bir. Etkinliğe gelen kişi anca sıfır amına koyayım. Üç. Hiç kimse skin'e takmıyor ve Robux'umuz sizi gelmeyince ben de bitirmek zorunda kaldım. Yani çok istiyorsunuz amına koyayım. Sorun değil. Hayır, çok istiyorsanız tamam abi. Gelin bana deyin hocam ben katılmak istiyorum. Aktif de olacağım. Gel Discord sunucu amına koyayım. Bak link bak link aşağıda açıklamada hocam gel. Bak gel. Gelmek zorundasın. Okey, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, üç, ikinci sorumuza geçelim. Ama YouTube'dan abi maalesef. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Ya Emil ama şimdi bak böyle soru sorulmaz hocam ya. Böyle soru sorulmaz. Böyle soru sorulmaz. Çünkü ben bunu artık ya bin abonede ya da on bin abonede göstereceğim. Yani sen bunu hayallerinde görürsün abi. Kusura bakma. Kusura, yani şaka yaptım abi. on bin, on bin aboneye yardım edersiniz yaparım. Bak on bine. Bak yaparsınız tamam hocam gösterir yüzü. Tabii kamera çalışırsa. Kamerayı neyse arkadaşlar şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Ah! Tuaref. Abi senin Roblox'ta dinozorlu oyun bitti mi? O dinozorlu oyun değil ki amına koyayım. O animasyonlu oturuşu oyunu amına senin. Neyse boş verin arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şey ben buna bir şey demedim. Ee, şimdi bunun cevabı şöyle. Şimdi bu bir tane topluluktaki şeyi anlatmak istedi. Bir tane toplulukta vardı. Toplulukta ben göndermiştim yeni yaptığım oyun diye. Galiba onu anlatıyor. O oyun biter mi hiç bilmiyorum. Çünkü ben Roblox'ta artık böyle geliştirme falan bıraktım yani. Çünkü çok sıkılmaya başladım. O yüzden ben ya beni sarmıyor artık. O yüzden bitirir miyim hiç ama hiç bilmiyorum kanka, kusura bakma. Ben, ben böyle cevap vermek zorundayım. Neyse hocam galiba sorularımız bitti.
Bir dakika lan, soru var mıydı amına koyayım? Ee, başka soru yoktu diye hatırlıyorum ama Discord sunucumda çok problem yaşanıyor, lütfen gelin. Bak siz, size göre. Şaka yaptım. Neyse abi, devam ediyoruz. Şimdi ee, doğru YouTube şeyine bakacağız. YouTube benim şey, YouTube kanalımın genel şeyi. Zaten YouTube şeyi de gördüğünüz gibi ilk orada attım. Ülke geneli videosunda biraz hatalar çıkabilir demiştim ve galiba hatalar da var. Ya var mı bilmiyorum abi. Bana ne amı. Neyse abi, devam ediyoruz. Şimdi ben şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, maalesef daha fazla Suspects videosu çeker miyim bilmiyorum. Çünkü artık onlar fazla izlenmiyor. Ve ben dedim artık niye ben bunu çekeyim? İzlenmeyecek bir şey yani çekmek çok saçma olur. Ya genelde şu az önce şu, yani nasıl diyeyim ki size ya. Şimdi abi şu ilk videoyu gördüğünüz gibi. Bak bu ilk video ilk ve üç yüz üç izlenmiş. Bir de en sonki en son attığım Suspects videosunda yüz doksan bir izlenme var. Like'ı bo ya like'ı boş verin. Like önemli değil. Önemli olan izlenme. Zaten bu, bu yine de yirmi üç like almış. Yine de kazanır yani. Öyle bir şey var. Yapacak bir şey yok abim. O yüzden ben Suspects daha çeker miyim bilmiyorum. Zaten e, bayağı arkadaşlar birlikte ben de bırakmaya başladım. Çünkü oyunda çok hile dolu. Yani o yüzden Suspects'i çok önermiyorum size. Çünkü orada hani oynayacaksınız, e, adamlar küfür şey e, küfür falan onlara razıysanız ben razıyım hocam diyeceksiniz, tam girin amına koyayım. Acemi zaten çok zor. Acemi de çünkü salak adamlar var. Ortaya giriyorsun, orada adamlar ya teaming yapıyor. Teaming demek istediğim birlikte oynuyorlar. Bir aramada yana başka bir uygulamadan. Bunlar birbirleri şey yapıyor. Rollerini söylüyor. Ondan sonra birbirlerini kazandırmaya çalışıyorlar. Ya da katili astırmaya çalışıyorlar. Mesela bir arkadaş öldü mü hemen onu bulup raporlayacak. Sonra şu katil diyecek. Tabi bazı inananlar var. Maalesef inananlar var. Ya dediğim gibi ben yani oyunun eğlencesi kalmadı. O yüzden bırakma şansım çok yüksek abi. Kusura bakmayın beyler. Özellikle diğer arkadaşlara diyorum, oynayanlara. Kusura bakmayın. Neyse o zaman devam ediyoruz. Ee, şimdi e, toplulukta baktığımız zaman kanal analizine bakıyorum. Şu an S S'i görüyorsunuz. Şimdi ben son yirmi sekiz günde hocam mükemmel izlenmişiz videolar kısmında, diğerlerine bakmamışım. Görüntülenme önceki yirmi sekiz güne kıyaslarsak yüzde dokuz daha fazla izlenme toplamışız. Yani on iki bin altı yüz. Ya bayağı kanal yükselmiş. Ee, gösterimler toplam olarak, yani görenler, bu görenler anlamında gösteriyor, görüyorlar bunlar. iki yüz otuz yedi bin beş yüz. Hani bu izlenme değil. Bu şey, adamlar kaç kere gördü anlamında. Galiba öyle. Gösterim tıklama oranı yüzde dört virgül bir ve görüntülenme süresi yirmi bir saniye. Bokum gibi ama olsun, sorun değil ya.
İçeriye bakıyoruz. Kitleyi elde tutma için önemli anlarda baktığım zaman yerlidir, millidir. Oğlum siz ne yaptınız amına koyayım? yüzde doksan altı ne lan? Şimdi yerlidir ve millidir yüzde doksan altı agalarla babam sınıfı ama Roblox yüzde seksen dört, Yüce Deva aşkına yüzde yetmiş beş ve neden bu kadar şanssızım yüzde yetmiş dört ile liderliğe giriyor amına koyayım. Üzerinde bu bu arada. Görüyorsunuz zaten amına koyayım. Altında da var, üstünde de var. En çok galiba yerlidir, millidir. Benim şarkım güzeldir hocam. Ben bile bile kendim söylerim. Hatta şu anda söyleyeyim amına koyayım. Yok şaka yaptım, söylemeyeceğim. Ya belki daha sonra söylerim. Tipin e, en altında olanlar zaten e, toplam altı kişiyle çılgın maceralar yaşadık. Doğrusu yüzde yirmi dokuz şey var. Şarkı ama nasıl bir animasyon, zaten bunun şarkı yakında yok. Ben bunu yapmayacağım maalesef çünkü stüdyo kasıyor. <laughs> Bokum gibi bilgisayar amına kodum. Neyse bu da yirmi, yüzde yirmi beş. Büyük bir operasyon, büyük bir macera bizleri bekliyor. Bu shorts ve yüzde yirmi beş ve yaptığım şarkı yüzde yirmi bir izlenmiş. Yani maalesef en çok izlenen yerlidir, millidir. Çok otomobilimiz yerli ve milli. Evet, çok çok yerli. Ama ben artık son abonelere bakmak istemiyorum. Hocam bu ne amına koyayım? Bir dakika, şunu okumayı deneyebilir miyim arkadaşlar? İlk sıradakini diyorum. Şu aneki demiyorum. Ç Ça Ça ve Ça Da Çavix. Abi Ça X Çavix. Çavix. Ya Allah aşkına şu kullanıcı beni izliyorsa yorum atsın. Bana şunu öğretsin amına koyayım. Bu nasıl adam? Çavix Melisa. Melisa Bes Grill. Grill. Grill'in anlamı kızartmak değil miydi lan? Ananı s**, neyse. Bu arkadaş hiç kanala bakmayalım. Ha, bakmak isteyen varsa ee, bana özelden direkt ulaşıyor. Haberi olur. Bana lütfen böyle kullanıcılar istemiyorum bro. Ben böyle kullanıcılar istemiyorum. Bana adam gibi şeye bak. Mesela Anek, Anek adamsın. İzliyorsan yorum at. Hemen at. Seni görmek istiyorum amına koyayım. İzleyene diyorum abisinin gülü. Size de, siz de atabilirsiniz. Hemen atıyorsunuz. Ben oraya bakıyor. Sana kalp atıyor. Seni bilmiyorum abi. Ya abi niye izlemiyorsunuz? Ay niye abone olmuyorsunuz amına koyayım? Abonelerden gelen izlenme süresi. Abone olmuyorsunuz ya. Ya yüzde seksen üç ne amına koyayım? Bak abone oluyorsun. Seni yakalarsan valla ziker, zikerim. Hemen izliyor, hemen abone oluyorsun. Bak abone olanlar gigachat. Sen gigachat değilsiniz eğer buna abone olmuyor. En çok görüntülenme sayısı, sayısına sahip coğrafi bölgeler ananın... Um, şimdi hocam hadi Türkiye normal. Vietnam neresi amına? Ne? Ne? Asya benim izliyor. Ananı. Hindistan beni izliyor. Oğlum Hindistan'da internet yok muydu amına koyayım? Hindistan'da internet mi vardı amına koyayım? Üçüncü Hindistan. Polonya. Polonya, Poland mıydı? I love Poland. Rusya'ya baktığımız zaman yüzde üç virgül yedi. Doğru, ben bunu bir Rusya arkadaşı önermiştim. Doğru amına koyayım. Ben niye bunu unuttum ki? Başlıyoruz hocam. Cinsiyet önemli.
Lan kadın niye yüzde elli sekiz? yüzde elli virgül sekiz. Erkekler yüzde kırk sekiz virgül sekiz. Kötü ya. Erkekler biraz daha denesin bakayım şansına. Kızlar başarmış. Kızlar vallahi yapmış. Erkekler başaramamış. Şimdi ben yaşa bakıyorum ama yaşma, yaşa hiç bakmak istemiyorum. Ya on üç on yedi yaş. Sıfır. Oğlum siz yaşınızı götten mi salladınız oğlum? Harbi bunlar götünden sallamış bu arada. on yedi, on yedi, on üç on yedi yaş izlemiyor beni artık. on sekiz yirmi dört, yüzde yirmi yedi, sıfır, yirmi yedi, bir sıfır yedi, yirmi beş ya da otuz dört arası yaş yüzde otuz virgül sekiz, en çok izleyen otuz beş kırk ve kırk dört yaş arası. Abi Suriye beni izliyor. Abi ben insan olmak. Siz insan mısınız? Abi yüzde otuz dört virgül altı ne? Kesin ara, kesin o Arap abi beni izledi. Ee, onu e, infazcı bildiği için Suriye videosunu anlarsınız. Suriye videosunu izleyin. Bak şu yukarıda bir yerde attım ha, haberin olsun. kırk beş elli dört yaş dokuz virgül yedi, elli beş altmış dört yaş yüzde iki virgül beş ve yüzde altmış beş üstü yaş sıfır virgül Devam etmiyoruz çünkü bitti abi. Yapacak bir şey mi kaldı amına? Neyse o zaman bu video buraya kadar da yapacak bir şey yok. Buraya kadar. Kaç çok fazla olmuş abi, sorun değil ya. Vallahi sorun değil. Ben yine hallederiz. İşi hallederim ben. O zaman video buraya kadardı. Tekrar destekler için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.